on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Yozgat'ta çeşitli anma etkinlikleri düzenlendi.
Kıymetli arkadaşlarım, Türk ve dünya demokrasi tarihine hakikaten unutulmaz bir sayfa olarak derc olunan on beş Temmuz e, Arif günü arifesinde şehitlerimizin makamında şehitli, e, Yozgat şehitliğindeyiz. Şehitlerimize dualarımızı, niyetlerimizi, niyazlarımızı e, ifade ederken aynı zamanda da geldik hep beraber Allah onlardan razı olsun dedik ki onlar ki albayrağın direğini perçinleştiren, kızıllığına renk veren, onlar ki gayretleriyle bu ülkeyi, bu memleketi ayakta tutan bizim değerlerimiz, bizim kıymetlerimiz. Bizler de şehitlerimizi tekrar tekrar yad etmek, onlara hayır dualarımızı Yüce Yaradan'a iletmek üzere şehitlikte buluştuk. Tabii bu vesileyle on beş Temmuz vesilesiyle de on beş Temmuz günü o demokrasi destanı olan gecede hayatını kaybeden şehitlerimize de tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına e, baş sabır ve başsağlığı diliyorum.